Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Malum biliyorsunuz bizim altı Nisan'da kampımız başlıyor. Hem de var ya öyle bir kamp ki var ya, bir daha böyle bir kampı bulamazsınız ve göremezsiniz. Kampımız altı Nisan'da başlıyor dedim arkadaşlar. altı Nisan'a kadar, yani önümüzdeki hafta pazartesi gününe kadar ne yapacağım hocam? Arkadaşlar yine ben kopmaya devam edeceğim. Hep birlikte kopacağız. Yani permütasyon, kombinasyon, olasılıkla alakalı sorular çözmeye devam edeceğim. Sen de arkadaşım benim o yüklediğim videodaki hem permütasyon hem kombinasyon hem olasılık, eğer videoları bitirdiysem al kitabını, bunları da çöz. Arkadaşım permütasyon, kombinasyon, olasılık önem kazandı. En az üç soru gelecek, haberin olsun. Bu hafta yine kopalım. Hadi bakalım. Devam edelim, zaten evdeyiz. <laughs> Dışarıdan da davete çağırmadıktan sonra evde istediğiniz kadar kopun. Sıkıntı yok. Ha birileri dese ki ne yapıyorsun? Dersiniz ki matematiğin güler yüzü izin vermişti, haberiniz olsun. Devam ediyorum. Haftaya altı Nisan'da dedik ki kampımız başlıyor. Ekstradan da arkadaşlar ben sana trigonometri anlatacağım. Hani bu hafta kopacağız ya, geçen hafta fonksiyonları işlemiştim ya. Tekrarlarda hatırlayın bir. Önümüzdeki hafta arkadaşlar ara ara trigonometri anlatacağım. Haberiniz olsun. Yani bir tek T Y T üzerinden gitmeyeceğim. Bazı arkadaşlarımız şöyle sorular sormuş. Hocam hep T Y T mi çalışacağız? Arkadaşım en fazla iki, iki buçuk saatini alacağım. Geriye kalan sürede tabii ki A Y T çalışacaksın. Eksiklerini tamamlayacaksın. Edebiyatını çalışacaksın. Tarihini, fiziğini, kimyanı çalışacaksın. Bir tek T Y T matematik mi yapacağız Allah aşkına? En fazla iki, bilemedin iki buçuk, ha bilemedin mi? Üç saatin gidecek ya. Bitti bu kadar. Evde on on iki saat ders çalışıyorsun ya. Geriye kalan sekiz dokuz saat senindir. Diğer konulardan istediğin gibi çalış. Trigonometri de ekstra yapacağım. Haberiniz olsun. E hadi hocam altı Nisan'da kampa başlayacağız ama programın içeriği ne? altı Nisan'da ne yapacağız? Ne çalışacağız? Hep bir sürü bana yorum gelmiş. E hadi buyurun. Bakalım ne yapacağız? Hemen tahtamı çeviriyorum. Evet. Bakalım ne yapmışım sizin için. İzleyin bakalım. Dedim ki X-ray denemesi. Şu arkadaşım. Bu denemenin en güzel yanı nedir biliyor musunuz? Konu konu olması. Şimdi sen gidiyorsun ya T Y T denemesi alıyorsun. yirmi konuyu ilk testte sormuşlar. Yani ilk denemede sormuşlar. Üstü, köklü, sayı, mayı hepsi var. İşte bu denemenin en güzel yanı ilk kaç denemeydi? yirmi yedi mi yirmi sekiz mi? Bakıyorum arkadaşlar. İlk yirmi sekiz deneme hep konu konu gitmiş.
Mesela diyelim ki ilk denememiz temel kavramlar. Sadece temel kavramlardan bir deneme yapmışlar. Sonra ne var? Sayı basamakları. Sadece sayı basamaklarından bir deneme yapmışlar. Ne kadar müthiş. Vallahi çok hoşuma gitti. Yemin ediyorum çok hoşuma gitti. Yani en azından ilk başta tüm konularla karşılaşmıyorum. Konu konu gidiyorum. En son bana dokuz tane deneme patlatmışlar. İşte güzel yanı o. İlk yirmi sekize kadar full konu konu gidiyorum. Sonra arkadaşlar hatta hangi konular var? Bakıyorum permütasyon, kombinasyon, polinom, polinom denemesi bile var ya. Fonksiyon denemesi, kümeler denemesi, yüzde karışım marışım derken müthiş. İşte ondan dolayı ben bu seçimi yaptım. Müthiş olduğu için. Hocam X-ray denemesi ilk haftaki kamp programımız ne? Bakalım bir. İlk haftaki kamp programımız neymiş arkadaşlar? Birinci gün altı Nisan temel kavramlar. Kaç sorudan oluşuyor? yirmi dört sorudan oluşuyor. İlk gün bunu hallettim mi? İkinci gün sayı basamakları. Üçüncü gün bölme, bölünebilme. Dördüncü gün EBOB EKOK. Beşinci gün rasyonel ve ondalık sayılar. Biliyorsunuz her sene bir tane geliyor. Ve altıncı gün sıralama ve basit eşitsizlikler. Hocam bu bölme, bölünebilme, EBOB EKOK hani müfredattan kalkmıştı. Arkadaşlar <laughs> on birde dokuzu aldılar. Sen bu konuları sekizde görmedin mi? sekizde gördüysen gelme ihtimali yok mu? EBOB EKOK'u sekizde gördün. Bölme, bölünebilmeyi de sekizde gördün. Ya ondan dolayı hani bazı YouTuber'lar çıkmış kesin gelmez diyor. Bazıları gelir diyor, çalışın diyor. Bana göre de arkadaşlar muallak bir konudur. Ha anket açarım. Ya da isterseniz yorumlara yazın. Anlatalım mı anlatmayalım mı? Eğer çoğunluk ya da anket açarım. Çoğunluk. Hocam bu iki konuyu anlatmayın. Bu iki sırayı yukarı kaydırırım. Yedinci ve sekizinci konuyu eklerim. Haberiniz olsun. Benim görüşüm gelme ihtimali vardır. Benim görüşüm. Çünkü sekizinci sınıfta gördüğün için vardır diyorum. Ha mantık gelme ihtimali yok denecek kadar azdır. Ama şu iki konu arkadaşlar gelme ihtimali yüksektir. Haberiniz olsun. Tamam hocam X-ray denemesini bu şekilde hallettim. Şimdi geldik problemin ritmine. İşte güzel bir soru. Arkadaşlar problemin ritminde haftaya bir tek ne çalışacağız biliyor musunuz? Sayı ve yetenek problemleri çalışacağız. Haftaya bir tek bu konuyu çalışacağız. Niçin mi? Geçen sene yedi soru geldiği için. Bir önceki sene dokuz tane soru geldiği için. Sadece haftaya bu konuları çalışacağız. Yaklaşık iki yüz tane soru çözeceğiz. iki yüz. Arkadaşlar bu problemin ritminde en güzel yanı, en güzel yanı Bu sayı ve yetenek problemlerini arkadaşlar maşallah iki yüzün üzerinde soru vermiş. Bakıyorum iki bin on dokuzda yedi soru gelmiş, iki bin on sekizde dokuz tane soru gelmiş. Şöyle arkadaşlar ilk on dokuz soru tipini kendisi bize anlatıyor. Soru tipleri. İşte mum soru tipi, merdiven soru tipi, bu şekilde on dokuz tane bize soru tipini vermiş. Grafik soru tipi falan fistan. Bakıyorum arkadaşlar. iki bin ile iki bin on dokuz yılları arasındaki gelen tüm soruların soru tiplerini bize vermiş. Güzel yanı o. İlk gün soru tiplerinde de soru, sınavda gelen sorunun benzeri veya sorunun kendisi, çözümü ve yan tarafında dört soru. Her soru tipinin yanında dört tane soru verilmiş. Süper. İlk on dokuza kadar arkadaşlar hep bu şekilde gitmiş. on dokuzdan sonra ise arkadaşlar on altı tane, bakayım bir yanlışım olmasın. Evet. on altı tane test verilmiş. Testlerimiz de arkadaşlar sekizer sorudan oluşuyor. Bunlar soru tipi, bunlarımız da testlerimiz. on altı tane testimiz var. Şurada on altı tane test, burada da on dokuz tane soru tipimiz var. Süper. Dedi ki ilk gün, tabii ikisini birlikte götüreceğiz arkadaşım. Öyle yok. İlk başta bunu bitirelim, sonra diğerini bitirelim. Öyle bir dünya yok. Her ikisini birlikte götüreceğiz. Bana güven güven. Bana güven. Ben bu işi yirmi beş yıldır yapıyorum. Bana güven. Öğrenciye ben diyorum ki A Y T'yi ben sana bir ayda bitiririm. Hocam A Y T bir ayda biter mi? Ben şimdiye kadar yirmi defa bitirdim. yirmi defa da bitirttim. Bitirtip de Boğaziçi'ni kazanan öğrencilerimiz oldu. Hukuk, avukat olan öğrencilerimiz oldu. İddia ediyorum ya, bitiririm ya. Bitiririm. Bana güvenin. Bu iki k-, kitabı en geç kırk günde bitireceğim dediğim zaman bitiririm. Hem de öyle bitiririm ki sen kırk gün sonra dersin ki wow, nasıl bitmiş ya, İyi ki de ben bu kampa katılmışım diyeceksin. Arkadaşlar bu kampı herkesin katılmasını istiyorum. İstekli olan herkesin. Hocam zaten benim ümidim yok. Eyvallah, bir şey demem. Ya da hocam T Y T ben sana kırkta kırk yapıyorum ama bu kitapları çözmediysen bu kitapların çözümüne bakmanı istiyorum. Çünkü ciddi ciddi arkadaşlar emek verilmiş iki tane kitaptan bahsediyorum. Devam edeyim. İlk iki gün bir dokuz otuz altı soru, on on dokuz kırk soru. Bunlarla alakalı arkadaşlar soru tiplerini çalışacağız. Sonraki iki günden sonra dört günümüz var ya, bu sefer testlerimize geçiyoruz. Toplam arkadaşlar on altı test, testten oluşuyor. Her gün dört test. dört kere sekiz, otuz iki soru, otuz iki soru, otuz iki soru, otuz iki soru ve sayı ve yetenek problemlerini bitirdim. Bitti bu kadar. Olay anlaşıldı mı? Böylece arkadaşlar ilk hafta X-ray denemesinin ilk altı denemesini bitirdik mi? Biz problemin ritminin de ilk on dokuz problem tipini gördük mü? Zaten toplamda altmış üç ya da altmış dört tane problem tipi var. Sonraki süreçte işler arkadaşlar. Ha, bu arada sana demiştim trigonometri işleyeceğim. Bu da benim sana sürprizim olsun. Bir sonraki hafta belki yine trigonometri işlerim. Ama trigonometri işlemeye devam edeceğim. Arkadaşlar hem T Y T hem A Y T. Full bırakmak senin elinde. Korkma. Ya dört ayın var ya. dört ayda her şey yaparsın. Yeter ki yani psikolojikmen kendinizi bir hazır hissedin. Ya bir defa ben senin yanınızdayım ya. Ben senin yanındayım, yanda. Mutfağımı görüyorum. Bak burası benim mutfağımdır. Mutfağı stüdyoya çevirdim ya. Yani yanınızdayım ben. Bana güvenin. Dediğim her şeyi harfiyen uygulayın. Göreceksiniz ki sonuca ulaşacaksınız. Eminim sınavdan sonra çoğu arkadaşımız beni arayacak ya da ulaşmaya çalışacak. Hocam Allah senden bin kere razı olsun diyeceksiniz. Ondan da eminim. Zaten tek bizim de sermayemiz bu. Allah hocam razı olsun. İnşallah Allah bu sınav sürecinde beni size mahcup ettirmez. İnşallah kazanırsınız. İstediğiniz yerlerde kazanırsınız. Sınav yolu arkadaşlar tabii ki tümsekli engebeli yollardır. Ama bazen yani kendini çalışıyormuş hisleyen o zorlamayla yapın. Bazı arkadaşlarımız diyebilir, hocam kamp bitsin ben sonra bu kitabı çözeceğim. Hayır arkadaşım. Sonra çalışacaksan kamp, kamp bittikten sonra çalışacaksan hiç, ben, hiç benim videoları izlemeyin. Anlatabiliyor muyum? Yani kendinizi zorunlu hissedin. Yani bu hafta bu altı ile on ikisi arasındaki o bir haftada şu altısı şu otuz beşinci teste kadar bitirmediğin sürece olmaz. Kendini ona zorunlu hissedeceksiniz. Bir daha diyorum, yelkenlerinizi benim rüzgara bırakın. Ben seni mutlaka bir limana götüreceğim. Mutlaka. Hem de istediğin limana. Kimisi hukuk limanı olur, kimisi tıp limanı olur, kimisi psikoloji limanı olur. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Sınav yolunda herkese başarılar diliyorum. Allah zihin açıklığı versin. Bir sonraki, ha ben bunu bir hafta size gösterdim ya. Bir sonraki haftanın da kampının, kamp programını haftaya size söyleyeceğim. Haberiniz olsun. Hoşça kalın.